Herkese merhaba arkadaşlar. altı yüz altmış soruda genel tekrar kitabımızın kaldığımız yerden sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkinci ünitede kalmıştık. Bu videomuzda ikinci ünite ile ilgili sorularını çözeceğiz. Şimdi hepiniz de hazırsanız haydi sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım. Kitabımızın iki yüz on dördüncü sayfasındaki sekizinci soru bir D N A sorusu. Aşağıda iki farklı kişiye ait D N A molekülleri verilmiştir. Buna göre K ve L molekülü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Hemen A seçeneğimize bakalım. K D N A molekülünde on dört tane şeker molekülü vardır. Hemen şunu düşünmem lazım. Bir nükleotitte neler bulunuyordu? Fosfat, şeker ve organik baz bulunuyordu. O zaman on dört tane nükleotit varsa on dört tane de şeker olmak zorundadır. Hemen bakalım K D N A molekülüne. Nerede? Burada. Kaç tane nükleotitim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane nükleotitim varsa on dört tane de şeker molekülüm var mıdır? Aynen öyle. Doğru cevap. L D N A molekülünün ikinci zincirinde dört tane timin nükleotiti bulunur demiş. Hemen L'nin ikinci zincirine bakıyorum. Şöyle çizelim. Kaç tane? dört tane timin nükleotiti bulunur demiş. Burada boş kalanları hemen eşleştirelim. Sitozin karşısına guanin gelecek. Timin karşısına adenin gelecek. Daha sonra adenin karşısına timin gelecek. Timin karşısına adenin gelecek. Sitozin karşısına guanin gelecek. Adenin karşısına timin gelecektir. İkinci zincirime baktım. Kaç tane timin nükleotiti bulunuyor? Hemen ona karar verelim. bir, iki, üç, dört tane timin nükleotiti bulunmakta. O zaman bu da doğru mudur? Aynen öyle. Hemen C seçeneğine bakalım. K D N A molekülünün birinci zincirinin nükleotit dizilimi adenin, guanin, timin, guanin, timin, sitozin, sitozin şeklindedir diye söylemiş. Hemen bakalım. K'nın birinci zincirine bakmamı istiyor benden. Şurasıdır. Bakmadan önce ne yapalım? Boşlukları bir dolduralım. Timin, sitozin, adenin, guanin, timin karşısına adenin gelecek. Sitozin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin. Bunu unutmayalım. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin geliyordu her zaman. O zaman K'nın birinci zincirine bakıyorum. Adeninle başladım. Sitozin, adenin. Bakın adenin, sitozin, adenin diye gidiyordu ama burada bir yanlışlık yapılmış. O zaman bu ifade yanlıştır diyorum. D seçeneğimize de bakalım. K D N A molekülünün birinci zincirinde yedi tane fosfat vardır. K D N A molekülüne baktığımda birinci zincirde kaç tane nükleotitim varsa o kadar da fosfat olacaktır. O zaman bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane nükleotit var. yedi tane nükleotitim varsa bakın her nükleotitte bir tane fosfat bulunmak zorunda. O zaman yedi tane de fosfat vardır derim. Yanlış olan cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Aynı sayfada dokuzuncu sorumuz. Bu soruda bir kalıtım sorusu. Güzel bir soru. Dikkat etmemiz gereken bir noktaya vurgu yapmış bu soruda. Mavi gözlü ve kıvırcık saçlı olan Esma'nın aile bireylerinin göz renkleri ve saç şekilleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Verilenlere göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Baktığımızda göz rengi kahverengi, kahverengi, kardeşi mavi olmuş. Yani kahverengi gözlü anne ve babadan mavi gözlü bir çocuk doğmuş. Kıvırcık ve düz saçlı anne ile babadan kıvırcık saçlı bir kardeş olmuş. Bunlara göre yorum yapacağız şimdi. Esma'nın anne ve babasının göz rengi yönünden genotipleri aynıdır diyor. Şimdi şunu söylemem lazım. İki tane farklı fenotip, yani iki tane aynı fenotipten farklı bir fenotip oluşuyorsa o zaman ben ne derim burada? Kahverengi göz rengi kesinlikle baskındır derim. Neden? Çünkü bakın mavi ile maviden kahverengi çıkmış ol-, olma olasılığı olur muydu? Baskın. Yani iki tane çekinikten baskın bir karakter çıkabilir miydi? Hayır. İki tane baskından bir tane çekinik çıkabilir. Neden? Çünkü bu baskınların içerisinde birer tane çekinik geni vardır ki onlar yan yana gelmiştir. Şöyle düşünün. Büyük A küçük A, büyük A küçük A şeklindedir. Şu küçük A'lar yan yana gelmiş. Mavi gözlü bir çocuk dünyaya gelmiştir diyebiliriz. O zaman burada Esma'nın anne ve babasının göz rengi yönünden genotipleri aynıdır der miyim? Aynen öyle. Çünkü ikisi de baskın karakterde, ikisi de çekinik gen taşımak zorunda. O zaman bu ifade doğru. Esma'nın kardeşinin saç şekli melez özelliktedir diye söylemiş bize. Baktığımızda anne kıvırcık, baba düzse demek ki bunlardan biri zaten melez, pardon, biri çekinik, biri de baskın karakter. Her ikisinden de gen alıyorsa ve çekinik olabilmesi için diyelim ki düz saç geni bize değer vermediği için, hangisinin baskın hangisinin çekinik olduğunu söylemediği için ikisinden birine çekinik diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Diyelim ki düz saç geni çekinik olsun. O zaman buradaki çekiniği mecburen alacaktır. Buradan da bir tane baskın da alabilir, çekinik de alabilirdi. Ama kıvırcık da olduğuna göre demek ki ne derim? Buradan baskın karakter almış. O zaman büyük A, küçük A, pardon, büyük A, büyük A da olabilir. Burada da kesinlikle küçük A, küçük A olacaktır. O zaman her türlü bu kıvırcığın melez olması gerekir. Melez özelliktedir ifadesine ulaşabiliyorum. Esma'nın saç şeklini belirleyen genlerden birisi çekiniktir demiş. Baktığımda saç şeklini belirleyen genlerden birisi çekiniktir diyor. Esma'nınkini belirleyenlerden biri çekinik olabilir mi? Olabilir. Neden? Çünkü babası çekinik karakterde. O zaman Esma'nın da kesinlikle çekinik karakterde bir geni olacaktır. Buna da doğru diyoruz. Üçüne de ulaşabiliriz. Diğer sorumuza bakalım.
iki yüz on beşinci sayfada onuncu sorumuz. K D N A'sı kendini eşlemesi sonucunda oluşan L ve M D N A'lar aşağıda verilmiştir. Verilenlere göre ifadelerinden hangileri söylenebilir diye sormuş bize. Bakalım D N A'larımıza. Bunlar eşlenmişler. Birinci, ikinci zincirler. Bakın şunlar baştaki zincirlerimiz. Bunlar başta ayrılıp tekrar yenilenen zincirler. O zaman baktığımızda L ve M D N A'larının nükleotit dizilişleri farklı olabilir. Kesinlikle yanlıştır. Neden? Çünkü bakın buradan T ayrıldı diyelim. Burada da kim ayrılacak? Adenin ayrıldı. O zaman bunun karşısına adenin gelir. Bunun karşısına timin gelir. Yine bakın aynı dizilimde D N A'lar oluşur. Birbirinin aynısı, birbirinin kopyası D N A'lar oluşur. O yüzden nükleotit dizilişleri farklı olamaz diyorum. L D N A'sının birinci zinciri ile M D N A'sının ikinci zincirindeki nükleotit sıralaması farklı olabilir demiş. Baktığımızda birinci zincirle ikinci zinciri karşılaştıralım şimdi. L D N A'sının birinci zincirinde timinle başlıyorum. M D N A, M D N A'sının ikinci zincirinde ise adeninle başlıyorum. Zaten bunlar karşılıklı gelenlerdi. Nükleotit sıralaması farklı olur diyebilir miyim? Aynen öyle söyleyebiliriz bunu da. M D N A'sının ikinci zincirinin nükleotit dizilimi adenin, sitozin, adenin, sitozin, guanin şeklindedir demiş. Hemen şuraya baktığımızda M D N A'sının ikinci zinciri zaten budur değil mi? O zaman karşılaştıracak olursam adenin, sitozin, adenin, sitozin, guanin şeklinde midir? Aynen öyle. iki ve üçüncü öncüllerimiz doğrudur diyorum. Hemen devam edelim. Kitabımızın iki yüz on beşinci sayfasında on birinci soru yine kalıtımla ilgili bir soru. Aşağıdaki tabloda bir bezelye bitkisinin tohum şekli ve çiçek rengi genotipleri ve fenotipleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Yanlış öncülü bulmamızı istiyor bizden. Tohum şekli yönünden melez tohumlar çaprazlandığında buruşuk tohum oluşabilir demiş. Baktığımızda tohum şekli bakımından genotipler verilmiş, fenotipler verilmiş. Burada diyor ki çaprazlandığında buruşuk tohumlar oluşabilir. Şimdi tohum şekli bakımından genotiplerde düzgün tohumun baskın olduğunu görüyorum. Buruşuk tohumun çekinik olduğunu görüyorum. O zaman melez tohumlar çaprazlandığında buruşuk oluşabilir mi? Aynen. İki tane büyük A, küçük A'yı çaprazladığımda bu küçük A'lar yan yana gelip buruşuğu oluşturabilir mi? Aynen öyle. O zaman buna ulaşılabilir. Mor çiçekli bezelyelerin çaprazlanması sonucu bezelyelerin tamamı mor çiçekli olabilir. Bakın mor çiçeğin baskın karakterde olduğunu görüyorum. O zaman iki tane baskın karakterde mor çaprazlanıp tamamı mor olabilir mi? Aynen olabilir. Kesinlikle olur ifadesi kullanmadığı için doğrudur. Birinci dölde beyaz çiçek rengine sahip bezelye ortaya çıkarsa çaprazlanan bezelyelerin genotipinde mor çiçek geni bulunamaz demiş. Birinci dölde beyaz çiçek geninin çıkması tabii ki de yanlıştır. Neden? Çünkü beyaz çiçek rengi çıkıyorsa diyelim ki burada çiçek rengi olarak mor çiçek olsun. Burada çaprazlanandan biri melez, diğeri de melez olsun. Birinci dölde büyük küçük b'ler bir araya gelerek beyaz renkli bezelye bitkisi ortaya çıkartabilir. Ama diyor ki bize çaprazlanan bezelyelerin genotipinde mor çiçek rengi bulunamaz diyor. Yanlıştır. Neden? İki tane bezelyemizde melez olursa bunların ikisi de mor çiçek renkli olabilir. Yani bu gen bulunabilir. O zaman bu ifade yanlıştır diyorum. D'ye bakalım. Birinci dölde ortaya çıkan bezelyelerin yarısı buruşuk tohumlu ise çaprazlanan tohumlarda çekinik gen bulunur. Birinci dölde ortaya çıkanların yarısı buruşuksa diyor. Yani yarısı yüzde ellisi küçük a küçük a şeklindeyse. O zaman ne demem lazım? Düşünün, melez dölle çaprazladığımız neler çıkar ortaya? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, bir tane de küçük A küçük A. Yani yüzde yirmi beş olasılıkla oluşur. O zaman bu değilmiş. Ne olması lazım? Büyük A, küçük A, küçük A, küçük A çaprazlandığında bakın neler ortaya çıkar, hemen çaprazlayalım. Küçük A'lar çaprazlanacak. Tabii ki çaprazlanması gereken budur. yüzde elli çekinik karakter ortaya çıkabilmesi için. O zaman ne diyor? Çaprazlanan tohumlarda çekinik gen bulunur demiş. Doğru mudur? Aynen öyle. Bakın her ikisinde de çekinik gen bulunmakta, doğru bir ifadedir. Yanlış olan C seçeneğidir diyorum. Bir diğer sorumuz kitabımızın iki yüz on altıncı sayfasındaki on ikinci sorumuz. Burada tabii sayfamız biraz yazıcının azizliğine uğramış. Şurada çaprazlama yazıyor. Baktığımızda bezelyelerde mor çiçek renginin geninin beyaz çiçek genine baskın olduğu bilindiğine göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz, söylenemez diye sormuş bize. A şıkkına baktığımda birinci çaprazlama için kullanılan bezelyelerin fenotipleri farklıdır. Hemen çaprazlamamızdaki elde edilen genotiplere bir bakayım. yüzde elli mor, yüzde elli beyaz çiçek demiş. Bir önceki yaptığımız soruda da bundan bahsetmiştik. Eğer yüzde elli baskın karakterde, yüzde elli de çekinik karakterde oluşuyorsa demek ki çaprazlananlardan biri melez, birisi çekinik olmak zorundaydı. Bunlar çaprazlandığında büyük A ile küçük A yan yana gelecek. Bir daha büyük A ile küçük A yan yana gelecek. Küçük A'lar yan yana gelecek ve oluşanlar bakın yüzde elli çekinik, yüzde elli baskın karakterde. Yani yüzde elli mor, yüzde elli beyaz diyebilirim. Çünkü morun beyaza baskın olduğunu söylemişti. O zaman buna ulaşabiliyor muyum? Aynen öyle. Hemen devam ettim B seçeneğine. İkinci çaprazlama için kullanılan bezelyelerin birisinde beyaz çiçek geni bulunmaz. Olabilir mi? Bakalım hemen ikinci çaprazlamamıza. yüzde elli homozigot mor, yüzde elli melez mor oluşmuş diyor. O zaman burada ne diyebilirim? Tabii ki de şunu demem gerekiyor. Bakın melez morla homozigot mor oluşuyorsa demek ki ikisinde de mor karakterde genler oluşacak. O zaman bunlardan birisinde kesinlikle çekinik karakter bulunmamalıdır. Neden? Her ikisinde de çekinik bulunsaydı eğer beyaz karakterde de bez-, bezelye oluşmak zorundaydı. O zaman bunlardan birisi homozigot baskın, birisi ise heterozigot olacaktır. Bunun çaprazlama sonucunda neler oluşur bakın.
Hemen şöyle yazalım. yüzde elli melez mor, yüzde elli homozigot mor oluşur. O zaman birisinde bulunmazken birisinde bulunuyor. Söylenebilir mi? Söylenebilir. Hemen devam edelim diğer seçeneğe. Üçüncü çaprazlama için kullanılan bezelyelerin genotipleri aynıdır. Baktığımızda yüzde yirmi beş saf mor, yüzde yirmi beş beyaz, yüzde elli melez morsa bunu zaten artık yaptıkça, soruları çözdükçe tanıyacaksınız. Şimdi saf mor, saf beyaz, melez mor oluşuyorsa demek ki çaprazlananların ikisi de melezdir. Neden? Hemen çaprazlamamı yapıp gözümüzde canlandıralım. Büyük A'lar yan yana geldi. Bakın saf mor elde ettim. Büyük A ile küçük A yan yana geldi. Melezleri elde ediyorum. Şurada da büyük A ile küçük A yan yana gelecek. Bir melez daha elde ettim. Sonra küçük A'lar yan yana gelecek. Bakın her birinden çıkması için çaprazlananların ikisinin de melez olması gerekiyor. yüzde yirmi beş saf mor, yüzde yirmi beş beyaz, yüzde elli de heterozigot yani melez mor ortaya çıkmıştır. O zaman diyor ki çaprazlama için kullanılan bezelyelerin genotipleri aynıdır. Doğrudur, bakın her ikisi de melez döl mordur. Bunu da söyleyebilirim. D seçeneğine bakalım. Birinci çaprazlama sonucu oluşan mor çiçekli bezelyeler saf homozigot özelliktedir. Birinci çaprazlamada hangisini yapmıştık? Şunu yapmıştık değil mi? Birinci çaprazlama sonucu oluşan mor çiçekli bezelyelerde ne çıkmıştı ortaya? Tabii ki de melez döl morlar çıkmıştı. O zaman D seçeneği yanlıştır diyorum. Aynı sayfada on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda mutasyon ve modifikasyona ait görselleri sınıfa getiren öğretmen bazı soruları öğrencilere sormuştur. Buna göre öğretmenin sorduğu soruların tamamına eksiz cevap vermek isteyen bir öğrencinin aşağıdaki hangi cevapları vermesi gerekir diye söylemiş bize. Bakalım. Hemen sorularla eşleştireceğiz. Hangi görsellerdeki olaylar canlının gen yapısında bozulmaya meydana getirir? Önce isterseniz görsellerde bir mutasyon mu modifikasyon mu onu belirleyelim. Down sendromlu çocuğun dünyaya gelmesi tabii ki de nedir? Mutasyondur. Spor yapan bir kişinin kaslarının gelişmesi kalıcı bir şey değil, modifikasyondur. Sadece dış görünüşte bir etki yaratıyor ama kalıcı değil, kalıtsal değildir. Güneş ışığından fazla maruz kalan bir kişide cilt kanseri oluşması, bakın iyi okumak lazım. Burayı okusaydık hemen ne diyecektik? Modifikasyonu yapıştıracaktık. Ama kanserden bahsediyorsa bu bir hastalık, mutasyondur diyorum. Polen ile beslenen alır arı larvasının işçi arı, arı sütü ile beslenen ise kraliçe arı oluşması, bu da nedir? Modifikasyondur, beslenme şekline bağlı olarak. O zaman eşleştirdiğimize göre şimdi sorularla eşleştirelim. Ne demiştik? Gen yapısında bozulma olmuştur diyor. Tabii ki de mutasyonlar dememiz gerekir değil mi? bir ve üçün birinci sorunun cevabı olması gerekir. O da zaten C seçeneğinde var. Diğerine bakalım. Hangi görsellerdeki olaylarda canın, canlının gen işleyişi değişmiştir? Yani modifikasyon demek istiyor bize. O zaman onun için ne demem lazım? iki ve dört olması gerekir. Doğru cevap da burada da var. Hangi görsellerdeki olaylar çevresel etkiler sonucu meydana gelmiştir diyor.
Baktığımızda iki, üç ve dörtte çevresel etkiler sonucunda ortaya geldiğini görebiliyoruz. Ama burada canlının iç yapısında gerçekleşen kromozomların sayısındaki hatadan dolayı ortaya çıkan bir durum olduğu için çevresel etki diyemeyiz. O zaman C seçeneğinde doğru eşleştirmeler verilmiştir diyorum. on dördüncü sorumuza bakalım. Bezelyelerde çiçeğin durumu ile ilgili yapılan üç farklı çaprazlama sonucu oluşan fenotip oranlarını gösteren grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde çaprazlanan bezelyelerin genotipleri doğru verilmiştir diye sormuş bize. Az önce yaptığımız sorulardan da yola çıkarak artık kolaylıkla yapabiliriz. Zaten soru çözdükçe bunları çok kolay bir şekilde yaparsınız. Çiçek uçta çiçek yanda çıkmış yüzde elli yüzde elli. Bakın iki fenotipten de yüzde elli yüzde elli çıkıyorsa biz ne demiştik? Bunlar da çaprazlananlardan biri melez, birisi ise çekiniktir. Neden? İki tane yüzde elli çekinik ortaya çıkmalı. Yani iki kere küçük A'ların eşleşmesi lazım. Çiçek uçta diyelim ki eğer domi-, dominantsa yani baskın karakterse hangisinin olduğunu bilmiyoruz herhalde. Ha, şurada vermiş. Çiçeğin yanda olma durumuna göre baskındır demiş. Çiçeğin uçta olma durumu yanda olmasına göre baskın. O zaman çiçek uçta baskın. Yani büyük A küçük A bu olacak. Küçük A küçük A'lar bu olacak. O zaman doğru eşleştirme bu olacak. Hemen bakalım seçeneklerimize. Burada var, bir de burada var. Hemen devam edelim. yüzde yüz çiçek uçta çıkmış. O zaman ne söyleyebiliriz? Bakalım hemen seçeneklerimize. A seçeneği zaten vardı. Büyük A büyük A eşleştiğinde olur. Ama küçük A'lar da eşleşip çiçek yanda çıkması gerekirdi. O yüzden bu olmuyor. Buraya baktığımızda bakın hepsi melezdir. yüzde yüz çıkar mı? Aynen. Bu olabilir o zaman. Diğerine baktığımda fenotip oranı çiçek uçta, çiçek yanda çıkmış. Zaten burada ne deriz? yüzde yirmi beş homozigot, yüzde elli melez, yüzde yirmi beş de çekinik olmalıdır ki bakın yüzde yirmi beş buradan çıksın, yüzde yetmiş beş bu fenotipten ortaya çıksın, değil mi? O zaman bu da ne olmalı? İkisinin de melez olarak çaprazlanması gerekir. Bu çap, bu sonucu elde edebilmem için çaprazlananların ikisinin de melez olması gerekir. O yüzden doğru cevabımızın eşleştirmesi D seçeneğinde verilmiştir. on beşinci sorudayız, sayfa iki yüz on yedideki bir öğrenci çimlenmelerini tamamlamış özdeş iki farklı saksıda yetiştirdiği nohut fidelerinden birisini karanlık ortamda, burada gördüğünüz gibi, diğerini ise aydınlık ortamda yetiştirmektedir. Bir süre bekletmektedir. Süre sonunda karanlık ortamda tuttuğu nohut fidesinin beyaz renge dönüştü, aydınlık ortamda tuttuğu nohut fidesinin ise yeşil rengini koruduğunu gözlemlemiştir. Öğrencinin yaptığı çalışma ile ilgili olarak yorumlarından hangileri söylenebilir? Tabii ki de burada pigmentler görevini yerine getiremediği için bunlar ne olacaktı? Sarı renge bürünecektir diyebiliriz. Nohut fidelerindeki gen işleyişi değişmiştir. Bu durum bir modifikasyon örneğidir.
Ortada ışık geri geldiğinde veya ışık kalktığında bu durum yeniler kendisini. Yani geriye dönüştürülebilir. O zaman burada bir modifikasyon söz konusudur derim. Gen işleyişi değişmiştir. Doğrudur. Modifikasyon için bunu söyleyebiliriz. Ortamdaki ışık nohut fidesinin klorofillerinin çalışmasını etkilemiştir. Kesinlikle doğrudur. Işık olmadığında çalışmadıkları için sarı renge dönüşüyor. Nohut fidesindeki değişim mutasyona örnek olarak verilemez diyoruz. Çünkü bu kalıcı bir etki değildir. O zaman bir ve ikinci öncüllerimiz doğrudur. A seçeneği doğru cevaptır. on altıncı sorumuza geçelim. Aşağıda bazı canlıların geliştirdiği adaptasyonlar ve faydaları verilmiştir. Verilenlere göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi adaptasyon sorumuz var bir tane. Kutup ayısının beyaz renge sahip olması etrafındaki canlılar tarafından fark edilmesini zorlaştırır bir kamuflaj örneği. Kutup tilkisi kısa kulak ve kuyruğa sahip olması ısı kaybını azaltmak, deve için gözlerinin alt kısmında kirpiklerinin bulunması kumların gözüne girmesini engeller. O zaman baktığımızda devenin kirpik yapısı ortama uyumunu kolaylaştırmıştır söyleyebiliriz. Çünkü bir adaptasyon örneği. En az etkilenmesini sağlar. Doğru mudur? Aynen öyle. Isı kaybını azaltarak soğuktan en az etkilenmesini sağlıyor. Kutup ayısının postunun rengi av bulmalarını da kolaylaştırır mı? Aynen öyle. Bunu da söyleyebiliriz. Çünkü bir kamuflaj özelliğidir. Canlılar tarafından fark edilmesini zorlaştırdığı için avlarını kolaylıkla bu özelliği sayesinde yakalayabilir. Her üç öncüle de ulaştım diyorum. on yedinci sorumuz, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde altı yıldır yapılan ıslah çalışmaları kapsamında yaklaşık yüzde elli daha az su kullanılarak verim elde edilebilen yerli patates çeşidi geliştirildi. Kuraklığa ve yüksek sıcaklığa toleranslı çeşitlerin geliştirilmesini sağlayan bilim ekibi çalışmasını yedi yılda tamamladı. Küresel iklim değişikliğiyle yağış miktarındaki azalmanın tarımı tehdit ettiği bu dönemlerde bilim insanlarının yaptığı bu çalışma daha verimli ürün elde edilmesini amaçlıyor diyor. Buradan olmuş bir ıslah çalışmasıdır. Bu bitkinin verimini arttırmıştır. Suya dayanıklı hale getirmesini sağlamıştır. Yuk-, suyu az suya dayanıklı hale gelmesini sağlamıştır. Yukarıdaki haberde verilenlere göre çıkarımlarından hangileri söylenebilir? Bilim insanların yaptığı çalışma ile tarımsal üretimin sürdürülebilir sağlanmıştır diyor. Doğrudur, bakın su miktarı azaldıkça, kuraklıklar arttıkça yine de bu sürdürülebilirliği sağlayabiliriz. Birinci öncüle ulaşabilirim. Patates üretimi için yapılan çalışmalar biyoteknolojinin uygulama alanlarındandır. Doğrudur, yapılan çalışmada bir biyoteknolojik yöntem kullanılmıştır diyoruz. Patates için yapılan ıslah çalışması çeşitliliği azaltmıştır diyor. Yanlıştır, böyle bir öncüle ulaşamayız bu haberde. Bir ve ikinci öncüllerimiz doğrudur. A seçeneği doğru cevabımız.
Evet, bu üniteyle ilgili son sorumuza geldik. Sayfa iki yüz on dokuzdaki on sekizinci sorumuz. Fennek tilkisi kahverengi renge sahiptir. Kuzey Afrika'nın Sahra çölünde yaşar. on on beş santime kadar ulaşabilen büyük ve sivri kulakları vardır. bir kilogram civarında kütleye, yirmi dört kırk bir santim uzunluğa ve yirmi santim kadar yüksekliğe sahiptir. Kuyrukları on sekiz otuz bir santim uzunluğundadır. Korunmak için çöl içerisinde inler kazarlar ve bazı bireylerin inleri yüz yirmi metrekare alana yayılabilir demiş. Verilenlere göre bu tilki ile ilgili ifade edilen hangileri doğrudur? Kulaklarının uzun yapıda olması ısı kaybını arttırır. Şimdi şunu söylemem lazım. Nerede yaşıyor? Bakın çölde yaşıyor. O zaman hemen mantık kurmam lazım. Isı kaybını azaltmalı mıyım yoksa arttırmalı mıyım? Şimdi uzun yapıda olması ısı kaybını arttırır demiş. Doğrudur. Neden? Isı kaybını arttırarak bu canlı çölde yaşamaya uyum sağlayacaktır. Ama bir kutup tilkisi olsaydı ısı kaybını azaltacak yönde olmalıydı. O yüzden bu öncüle ulaşırım. Hemen devam edelim. Kazdıkları inlerde saklanmaları hayatta kalma şanslarını arttırır. Zaten bunu söyleyebiliriz. İnleri kurmalarının amacı budur. Hem kendilerini hem yavrularını orada saklayabilmek. Kuyruklarının uzunluğu çevresel şartlara uyumunu azaltır demiş. Tam tersini arttırır. Bu kulaklarının, kuyruklarının uzun olmasının sebebi ısı kaybını arttırarak çöl şartlarına uyum sağlamaktır. O yüzden bu öncüle ulaşamıyorum. Doğru cevabım B seçeneğidir diyoruz. Böylece son sorumuzda çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda aynı kitap üzerinden üçüncü ünitedeki sorularımızı çözeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere demeden önce kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.